Bakalım mı bundan sonra hayatında neler değişecek? Hadi bakalım, kendinizi niyet edin. Karşı taraf lazım değil. Ya da ki istiyorsunuz ki sevgilinizi de niyet edebilirsiniz. Bir bakalım bu hayatınızda neler değişecek? Onunla alakalı, kendinizle alakalı. Niyet edin kendinizi, karşı tarafı unutmayın ki genel bakımda. Herkes de kendisini göstermemesi normal. Bunun için şahsi bakımlar var. Şahsen bakım için beni arıyorsunuz. Nazlı abla şahsi bakım yaptırmak istiyorum. Şahsi bakımı benimle görüntülü yapıyorsunuz. Erkeklere iş yapmıyorum. Nadiren o da video çekip gönderiyorum. Yeni gelenlere kendim hakkında bilgi vermek istiyorum ki ben Hristiyan büyücüsüyüm. Bununla beraber yaşam koçuyum. Naz Dünyası 77 danışmanlığın sahibiyim. Evet. Bununla beraber pedagog psikologum. Azerbaycan Devlet Pedagoji Üniversitesi'ni bitirmişim. Kendim Azerbaycanlıyım. Bazıları TikTok'tan soruyorlar ki Nazlı abla Azerbaycanlı mısın, Türk müsün? Biz hepimiz Türküz arkadaşlar. Ben Azerbaycan Türküyüm. 14 yıldır, 15 yıldır Türkiye'de oturuyorum. Türkiye vatandaşıyım. Evet. Hangi büyüler yapıyorum? Geri getirme, bağlama, ayırma. Bunu duyduğunuz halde hala bazıları gelip diyor ki ayırma yapıyor musunuz? Tarot bakıyor musunuz? Yok, yemek sayfasıdır. Yemek pişiriyorum, patates kızartıyorum. Allah'ım, bu kadar videonu gördüğün halde tarot bakıyor musun ne demek? Yani ne kadar insanın kafasının içi boş olur arkadaşlar. Vudu bebeklerle esasen Yahudi, Rus, Şaman, Gürcü esasen vudu bebeklerle, kuklalarla çalışırım. Bu ne demek? Vudu bebek adı üstünde kukladır. Yani mumdan olanı var, bezden olanı var, ahşaptan olanı var. Eğer ki bebeği düzgün yaparsan ki benim işlerime soru işareti olamaz ki ben üzerime ikinci büyücü tanımıyorum. İster bunu kabul edin, ister kabul etmeyin, ister çatlayın, ister çatlamayın ama olan budur. Ve ben insanı bebekle bağlıyorum. Yani karşı tarafı bebek ne demektir? Yani mesela diyelim ki Fatih'e iş yapıyoruz. Gelmişsin, adın Leman'dır. He, Leman gelip bana Fatih'i bağlar mısın Nazlı abla? Fatih'in vudu bebeğini yapacağım. Ben mumdan yaparım. Mum çürümeyen bir madde olduğu için mum toprakta çürümediği için ömürlük bir büyüdür. Ve ben bağlama işlemlerini farklı farklı şekillerde yapıyorum. Mesela 5 senelik var, 10 senelik var. Orada vudu bebeklerləndir ha. Ama 5 senelik, 10 senelik mesela içinde ömürlük ya da resim büyüsü en tehlikeli büyülerden biridir. Ve fiyat farkları var. Elbette ki fiyat farkları var. Bunun için benimle iletişime geçiyorsunuz. Ayırma işlemleri de aynen. Resimle olan var, vudu bebekle olan var. Ama resim büyülerinde ömürlük, resim büyüsü derim ama ayırma büyülerinde ömürlük ayırmadır. Yani 5 senelik, 10 senelik ayırma yoktur. Direkt nefret ettiriyorsun. Mesela ayırma işlemi nedir? Karşı taraf karısından ayrılmıyor ya da sevdiğinden ayrılmıyor. Biz öyle yapıyoruz ki karısı kendisi boşasın onu. Anladın? Ve size de bazen ikisini bir arada yapıyorum. Onda bunların hepsini bağlama fiyatına yapıyorum. Eğer sadece ayırma istiyorsunuz onun fiyatı da bağlama fiyatınadır.
Mahkeme kazanmaları, alkol esrar temizlemeleri, çakra temizlikleri, yol açılımları, para kanallarının temizlenmesi, iş yollarının, mesela işiniz var, kebapxananız var, onun işleri iyi gitmiyor, müşteri artımı, birinin borcu varsa size borcunun geri verilmesi, çocuk ahlakı, mesela çocuğunuz size çok ahlaksızdır, mesela sizi çok da bir yerine almıyor, mesela bunu düzeltmek. Evet evet arkadaşlar, ben hacı hoca değilim. Hocam merhaba. Bana hoca demeyin, ismim var. İsmim Nazlı'dır. Haps cezasının kısaltılması. Mesela hapstedir insan, çıkarmak lazım. Mahkeme kazanmaları ile beraber haps cezasının kısaltılması. Hastalık tedavileri, bütün hastalık tedavileri aklınıza gelecek. Beyin geriliği olan insanlar ve çocuk, otizmli çocuklar, aklınıza gelecek bütün hastalıklar. Benimle iletişime geçmek isteyenler, sakın beni Hacı Hoca ile kıyaslamayın, sakın. Ben üstüne basarak diyorum, Türkiye'de bırak, dünyada üzerime büyücü tanımıyorum. Çünkü hiçbir büyücü kendisine büyü yapamaz. Hiçbir büyücü. Ben çok kolaylıkla kendime ritüel de yapıyorum, büyü de yapıyorum. Bunu her büyücü yapamaz. Hayır. Bunu ancak Hristiyan büyücüleri nadiren, o gücüne güvenen insan. İki WhatsApp numaram aktiftir. İkisinin de sonu 1377 ile bitiyor. Ya da Naz Dünyası 77 Instagram sayfam ya da Naz Dünyası 77 13 Instagram sayfam. Oradan iletişime geçebilirsiniz. Geçelim açılımıza. Bakalım bundan sonra hayatında neler değişecek. Niyet et kendini, elini ayağını üst üste koymayın. Çünkü haç şekli büyünü geri gönderir. Evet, niyet edin kendinize. Bakalım hayatınızda neler değişecek. Tarot Lenormand'dan bakıyorum. Büyülü güçlerim bana yardım edin. 78 kart uyanın. Çok sinirlisin son zamanlar. Evet. Bir kendi kendinden uzaklaşmışsın, bir de aşk var hayatında. Bu aşkta bir uzaklaşma var. Adam senden uzaklaşmış. Yani ben sana bakıyorum ama başkası çıktı. Evet, demek ki sevdiğine baktırıyorsun. Bu adam senden bayağı uzaklaşmış çünkü ailesine bağlı biridir. Evet, evlidir adam. Elə karısını da üzüyor ve bir gebelik görüyorum. Ya karısı taraftan gebe kalabilir karısı. Dikkatli olun. Güya normalde ailesine çok sadıktır. Sadık olsa senden sevişir mi? Son zamanlar çok kafası gidip geliyor. Sebebini indi bileceğiz. Seni de takiptedir. Evet, senden hiç vazgeçmemiş. Ne istiyorsun? Sizin ilişkiniz Allah tarafından onaylanmış arkadaşlar. Evet. Yani bu kavgaları boş verin. Ne olur olsun o adam senindir. Açık konuşuyorum. Karma ilişki değil. Hayır. O özü de bilmiyor. Kendisi de bilmiyor. Son zamanlar yaptığı işlere, yani yaptığı hareketlere vicdan azabı duyuyor. Evet. Oturup düşünüyor. Aslında öyle bir insan değil. Çok da vicdanlı biri değil ama oturup düşünüyor. Senin çocukların var. Acaba ben bu çocukları kabul edebilir miyim diyor. Yani bu kafasını kurcalıyor. Evet.
Tilkilik var ya bu adamda. Çok da samimi bir insan değil açıkçası. Evet. Hayatında yabancı bir tane de kadın var. Evet. Bununla da geçmişte görüşü olmuş. Şimdi değil ama hala konuşma var. Kız el çekmiyor bundan. Onu da söyleyeyim. Evet. Keskin bir kadındır o da. Sözü çok keskindir. Benim gördüğüm kadarıyla sizin bayağı uzun bir ilişkiniz var. Yani bu 1 senelik, 3 senelik değil. Bu 7-8 sene, 10 seneye dayanan bir şeydir. Hep de üçgen ilişkide yaşamışsınız. Yani hep bunun avradı olmuş, sen olmuşsun, bir de başkaları olmuş. Geldik zurnanın şey dediği yere. Yani ayağındaki büyünü görüyor musunuz? Yılanı. Bu büyüdür. %100. Buna dini büyü yapılmış. Yani hacı hoca büyüsü yapılmış. Bunun özelliği nedir? Bu onu bitirmək üçündür. Yani karı o kadar bıkmış ki bundan. Bırak boşanmak istemeyi, karı bunu bitirmek istiyor sadece. Karı bunu sadece bitirmek istiyor. Evet. Zaten size bir şey diyeyim mi? Eşiyle yıllar önce ilişkisi bitmiş. Sadece sürdürüyorlar. Çocuk hatırına sürdürüyorlar. 3-4 tane çocuğu var ya bunun. Evet. Bu adamın sana duyguları var. Bu adam senden vazgeçmeyecek ve sizin koruyucu meleğiniz var. Yani sizin ikinizi koruyan, ilişkinizi koruyan bir melek var. Evet. Ona göre de dedim size Allah tarafından onaylanmış. Bu ilişki devam edecek. Hələ sənələr devam edecek ve səndən vazgeçmeyecek. Eğer büyü yaptırmışsınsa büyün tutmuştur. Hələ yaptırmamışsınsa yaptır, çünkü adam ömürü sənindir zaten. Yaptırırsan daha böyle cinsellik, beyin, her şey sənin olur. Adamın sana karşı duyguları var. Səndən vazgeçmeyi düşünmüyor. Ama o kadını hayatından uzaklaştırmak lazım. O dediğim yabancı kadın var ya. Evet, mutlaka büyü yaptıracaksın, mutlaka. Adam seni çok seviyor, sen de ona karşı boş değilsin. Yani onun kadar sevmiyorsun ama sen de onu seviyorsun. Çok böyle romantik bir insandır. Yani ismindeki harflere bir bakayım. Deməli K, P ve S. Romantik bir insandır, güçlü bir erkektir. Yani o manada güçlü yok, manevi olarak güçlü. Para konusunda deyim sana zengin. Çok da öyle zengin biri değil. Evet. Arkadaşlar bu dini büyü var ya, bunu acilen temizlenmesi lazım. Çünkü diyeyim sana ki güçlü bir büyüdür. Hayır. Ama kafa karıştırıyor. İnsanı dengesini bozuyor. Eğer sen de bununla ilişki yaşıyorsunsa sana da geçme ihtimali çok büyüktür. Belki de geçmiş. Ona göre de sizin bir araya gelmeniz gecikiyor. Dengesizliği yüzünden. Sizin bir araya gelmeniz ne zaman gösteriyor? Neredense o 10 ay. Düz 10 aya bir yerde olacaksınız. Alın kabul edin.